Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir kartlarımız var. Etem'den aldık. Önü böyle, arkası da böyle. Daha var.
Biraz yakından gösterelim. Böyle Pokemon kartlarımız var.
Evet, bak.
Karakterleri var.
Karakter aynı karakter.
Yani biz aynı karakterleri bulmaya çalışacağız. Farklı karakterler de var, böyle gösterelim. Arka yüzü de böyle.
Aa.
Şimdi Eray'la oyun oynayacağız.
Evet.
Bu kartlarla.
Bulmaya çalışacağız aynı.
Evet, aynı karakterleri bulmaya çalışacağız. Önce kartlarımızı bir karıştıralım. Eray, o kartları da bana verir misin anneciğim?
Hı.
Şimdi ben sana buraya sıraya dizeceğim. Çek elini. üç, dört.
E ben? Ben nasıl seçeceğim?
Buradan seçeceksin.
Edemez. Düz değilsene şöyle.
Tamam, böyle yapacağım. Oldu. Tamam mı?
Sana doğru oluyor.
Hayır, burada. Hangi karakteri seçtin? Göster arkadaşlarına.
Şimdi bunu yerine koyacağım.
Tamam. Sen.
Annem de aynı karakteri bularsa
Ben de buradan bu karakteri seçtim.
açık.
Ama aynısı değil, kapatıyoruz. Şimdi hangi karakteri kartı seçiyorsun?
Bunu.
Onu göster arkadaşlarına. Tamam, açık kalsın. Ben de şuradan bir tane kart seçtim. Ben de bunu seçtim. Aynısı olmadı. Kapatıyoruz.
Şunu seçiyorum.
Hmm, ben de buradan seçtim. Maalesef aynı değil. Eşleşmedi. Kapatıyoruz. Seç bir tane daha.
Orada, burada kendisini seçeceğim.
Ha, onun eşi buradaydı galiba sanırım. Yok, hayır. Aynısını bulamadık yine. Koy, kapat. Bulamadık.
Hayır.
Bir daha. Kapat.
Arkadaşlarına da göster. Çektiğimiz kartları. Eşleri değil. Başka?
Ben şunu seçeceğim.
Tamam. Ben de buradan seçeceğim. <laughs> Ha, olmadı yine. Kapat.
Ama ben ters
Olsun. Seç bir tane kart. Hangi karakteri seçeceksin bakalım. Ben de bunu seçtim. Oldu.
oldu.
Tamam.
Tamam.
Eşleşti bakın. Tamam.
Şimdi onları kaldıralım.
Evet, onları kaldırdık. Kenara koyuyoruz böyle.
Plastiğimiz var, onu topluyoruz.
Tamam. Yine aynı karakteri seçmişsin. Ben de bunu seçtim. Maalesef eşleşmedi. Kapat.
Onun yeri neredeydi?
Burada. Başka seç. Hmm, ben de bunu seçelim. Kediyle eşleşmedi.
Ben bunu seçiyorum.
Onun eşi burada değil. Maalesef. Yine olmadı. Hadi seç. Kedi ve kedi. <laughs>
Kedi kedi. Böyle.
Şişko kediler.
Şişko kedi.
Evet, bu da eşleşti.
Bunu kenara koyalım.
Alıyoruz. Şimdi evet.
Bakalım şimdi hangi karakteri bulacağız.
Hadi bakalım. Hmm. Sincap olmadı.
Almadı.
Kapat.
Sincap'ın eşi neredeydi?
Neredeydi?
Burada. Bu, bu şişko kediler. Az önce
Tamam. Hadi.
şişko kedi. Şişko kedi.
İyi, burada da şiş. Hayır.
Şişko kedi.
Olmadı.
Kedi.
Koy şişko kediyi. Kapat. Başka seç. Hmm.
Onun eşi neredeydi? Ortadaydı galiba.
Bilmiyorum ki. Burada da sincap çıktı. Sana ne çıktı?
Bana bundan çıktı. Ağaç dalında.
Hadi. Kapat. Başka seç.
Hmm. Buna olmadı. Kapat.
Şurada bir tane kalmış. Onu da ben seçeceğim.
Şişko kedi.
Ve şişko kedi.
Şişko kedi.
Gene aynısını bulduk.
Bulduk.
Bunlardan beş tane.
Kartlarımız azaldı.
Evet.
Hadi.
Ben şunu seçeceğim.
Sincap. Sincap. Hayır.
Şuna bakalım bir.
Olamaz.
Şunun yanında.
Yok, o da değil. Bırak şimdi.
Şimdi bu
Kapat kapat. Sincap.
seçtim.
Hmm, ben de bunu...
Şurada, şurada.
Hayır hayır, o değil.
Üst katındaydı.
Hayır.
Bak.
Tamam, neyse bir dahakine. Tamam, hadi ben de bunu eşleştirelim bari. <laughs>
Aynalar.
Evet.
Koy bunları kenara anne.
Tamam, kartlarımız azaldı iyice. O neredeydi? Hmm. Galiba burada yok. Benimkisi bu çıktı. Kapat.
Şunu da şuraya koyalım.
Tamam, hadi seç.
Orada dik.
Bunu seçtim. Olmadı.
Hep aynı şeyi izleyeceğim ya.
Tamam, başka seç hadi. Sincap. Ben de bunu seçtim.
Ee,
Göster arkadaşlarına.
sincap. Pokemon'dan sincap.
Kapat. Hadi.
Onun eşi galiba şuradaydı.
Değil.
Şuradaydı galiba. Bir yerde.
Hepsini açma ama. Hadi. Buldum.
Bulduk.
<laughs> Tık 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 tık. <laughs> Ver eşleştirelim. Evet, kartlar azaldı.
Şunu da
Aç bakalım merak bir tane.
şunu şaşırdım.
Mm.
<clears throat>
Oh no.
I know, I know, I know.
Şişko kedi çıktı. Hayır. Kapat.
Hayır, çıkmadı.
Gizli gizli şunu aldım.
Ben de bunu aldım.
Ders. Aynı. Tık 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 tık.
Oyunumuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza